Teyzeciğim, pazardaki fiyatlar sizce pahalı mı?
Evladım ne pahalısı. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Patates alabilmek için az önce benim beyi sattım. <laughs>
Ya yeter her sabah patates kızartması.
Ulan elli yıldır bana aynı minik sucuğu yediriyorsun. Ben lafını yapıyor muyum?
Bize bir fıkra anlatır mısın?
Adamı sormuşlar kariyer nedir diye. Adam da demiş ki koca çalışır, karı yer.
Nereye böyle bu saatte yatakta olman gerekmiyor mu?
Babamın horlaması, osurması bitmiyor ki uyuyum. Yetti canıma, halamın evine uyumaya gidiyorum.
Ay dur hele dur dur sor bir daha kızım.
Teyze, neden hiç kadın sünnetçi görmüyoruz?
Kızım ben de sana bir soru sorayım. Sen hiç bindiği dalı kesen gördün mü?
Sırf kocam aklıma gelmesin diye hayvanlı film belgesel izleyemiyorum. Allah onun belasını versin.
Ee, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi çok iyi kızım.
Gençlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yavrucuğum, yılanı boruya soksan yılan düzelmez ama boruyu yılana soksan dümdüz olur. İşte bu yeni nesile boru lazım.
Kocanızın en sevdiğiniz özelliği nedir?
Hacdan önce hep seni seviyorum derdin. Şimdi hiç demiyorsun.
Hacı oldum, yalan söyleyemem artık.
Amcacığım, en sevdiğiniz film nedir?
İntikam Peşinde.
Peki İntikam Peşinde de en sevdiğiniz karakter kim?
İntik.
Ay!
Vallahi öldürdün bizi.
Evlilik nedir?
İki insanın taraflardan biri ölene kadar birbirlerine ne yiyeceğiz diye sordukları müesseseye evlilik denir.